Düştün aşk yine, ben de karanlığa, sana yol bulamıyorum. Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam benim her şeyi yapıyorum, sorun bende mi acaba? Bu kalbe aşk yok diye söz verip unutuyorum. Hadi bir daha bir daha. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim o fişini, yırttım afişini, bu yalancı filmin ve şimdi aşkın değişini seviyorum yine ama başka birini. Düştün aşk yine, ben de karanlığa, sana yol bulamıyorum. Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam benim her şeyi yapıyorum, sorun bende mi acaba? Bu kalbe aşk yok diye söz verip unutuyorum. Hadi bir daha bir daha. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim o fişini, yırttım afişini, bu yalancı filmin ve şimdi aşkın değişini seviyorum yine ama başka birini. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim fişini, yırttım afişini, bu yalancı filmin ve şimdi aşkın değişini seviyorum yine ama başka birini. Gel olur aşk bana, sağıma soluma, bir daha bir daha, bir daha bir daha.
Ersin! Hiç gülmüyorsun. Bu kadar insanın içinde bir gülmeyen sensin. Evet sen, hem de en ön, ön öndesin. Ben en ön ortaya güler yüzlü insanları, çok eğlenen insanları <laughs> koyun demedim. Bak benim arkadaşlarım boşuna mı geldi? T R T'nin güzel solisti Ayşe İkiz. Nasıl güzel bir ses var. İkinci bölümde bize ufak bir şey patlatır illaki. Bodrum'dan kalktı geldi vallahi. Tatilini bozdu. Esra'm, Elif'em, veli annelerim. Bir süre sonra biliyorsunuz çocukların anneleri senin kankaların oluyor. Ama iyi ki kankanlar. Kız kıskançlık nedir bilmiyorlar. Hep iyiliğini istiyorlar. Orada şunu kaçırdın, burada bunu kaçırdın. Deniz'im, sağ olsun, Merve'm. Ay işte bütün sevdiklerim burada. Da şu yukarısı sanki bana eğlenmiyor gibi geliyor. Soyan. Ne yapsak?
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala.
Ayağa kız ayağa!
Çalkala çalkala. Kazanına fırlat, her şeyi bir bir yap. Asabi hallere gerek yok. Aa. Gece yine canlı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor.